Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün sizlerle beraber 2022 yılında çıkacak PC oyunlarına değineceğiz. Listemize elbette belki de 100'e yakın oyun, belki 100'den fazla oyun girebilirdi. Ama ben bu listeyi yaklaşık 10 oyuna kadar sadeleştirdim. Benim birinci kıstasım tabii ki PC'ye çıkacak olması oyunların ve çıkış tarihinin belirlenmiş olması. Bu kriterleri uyguladığımızda oldukça güzel oyunlar var elimizde. İlk sırada Shadow Warrior 3 var. Shadow Warrior serisi oldukça eğlenceli bir shooter serisi ve genellikle tuzak kurarak ve aksiyona dalarak düşman dalgalarını alt etmeniz üzerine oluşuyor. Benzer bir örnek olmasa da Doom'un Jackie Chan versiyonu diyebiliriz. Oldukça mizahi ve eğlenceli bir yapısı var. Oyunu PC'de oynayacaklar içinse oldukça makul sistem gereksinimleri sunuyor. 2A diyebileceğimiz bir oyun bence eğlenceli saatler geçirtecektir bize. Diğer taraftan henüz sistem gereksinimleri dışında açıklanmadı ama ben oyunda bir nvidia DLSS desteği de bekliyorum. Çünkü ikinci oyun Nvidia Multires Shading'i kullanan VR dışı ilk oyundu. Bunda da belki de DLSS gelir ama gelmeyebilir çünkü sistem gereksinimleri oldukça makul. Şimdi ikinci oyuna geçelim. İkinci oyun biraz tartışmalı. Çok merak ediyorum çünkü beni tanıyanlar Dark Souls ve Bloodborne gibi oyunlara olan düşkünlüğümü biliyorlardır. Bu Souls benzeri oyunlar için de geçerli. Strangers of Paradise Final Fantasy Origin'de bu yönde merak ettiğim bir yapım ama hem merak ediyorum hem de birazcık korkuyorum. Aslında Nioh serisinden hatırlayacağımız Koei Tecmo işin başında, Team Ninja da bu prodüksiyon sürecinde ve oyunu Square Enix yayınlayacak. İlk duyurulduğunda bitmek bilmeyen kaos muhabbeti nedeniyle internette dalga konusu olmuştu. Grafikleri de biraz eski görünüyor ama oynanışı iyi becerdilerse bence gideri var. Ve 25 Mart'a geldiğimizde benim bu yıl merakla beklediğim oyunlardan biri olan Ghostwire Tokyo piyasaya sürülüyor. Daha önceden Evil Within serisini geliştirmiş olan Tango Gameworks'ün yeni bir oyunu, yeni bir oyun evreni, yeni IP'lere, yeni oyun evrenlerini gerçekten görmeyi çok istiyorum. Evet, devam oyunları benim hoşuma gidiyor ama sektörde taze kanlar her zaman kabulümdür. Ghostwire Tokyo'nun ben geçtiğimiz ay düzenlenen bir ön inceleme etkinliğine katıldım. Açık dünya ve oldukça farklı dövüş mekanikleriyle, çatışma mekanikleriyle dikkatimi çekti. İsminden de anlayabileceğiniz gibi maceramız Tokyo'da geçiyor ve Tokyo halkının bir anda sırra kadem basmasını araştırıyoruz. Kesinlikle listenize almanızı tavsiye ettiğim bir oyun. Ve 30 Mart'a geldiğimizde çok tanıdık bir oyunla karşılaşıyoruz. Death Stranding Director's Cut. Director's Cut geçtiğimiz aylarda PlayStation 5 için piyasaya sürülmüştü. Şimdi o versiyonun PC'ye gelme zamanı. Kojima Productions tarafından geliştirilen Death Stranding'i bu kanalda detaylı bir şekilde incelemiştim. Ardından PC'ye çıktıktan sonra Recep pek çok performans testinde, pek çok sistem toplama videosunda konuk etmişti. Hatırlarsanız Nvidia'nın DLSS teknolojisi ilk duyurulduğunda bu yönde destek veren oyunlardan biriydi.
Ve bu yönüyle de çok dikkat çekiyordu ki Recep de yine pek çok farklı testini gerçekleştirdi. Şimdi DLSS 1.0 vardı, DLSS 2.0 vardı. Yepyeni bir versiyonla tanıştık. O yüzden Director's Cut'ta Nvidia DLSS'i çok merak ediyorum. Bu benim için ekstra önemli. Ben çünkü Director's Cut versiyonunu PC'de denemek istiyorum ama benim işlemcim çok eski. Neredeyse 10 senelik. Ekran kartım iyi ama işlemcim eski. Geçtiğimiz ay piyasaya sürülen God of War'un PC versiyonunda da ben yine aynı sorunla karşılaşmıştım ve bir türlü istediğim o 60 FPS, sorunsuz 60 FPS'i oyunda göremiyordum. DLSS'i açtığımda rahatlıkla 60 FPS, hatta istediğimde üstünde oyunu oynamayı başardım. Bu yönden benim için önemli. Şimdi normalde ekran kartına en çok yük bindiren şeylerden biri bu kenar yumuşatma. İşte yapay zeka desteğiyle bu yapıldığı için doğal olarak ekran kartınız daha fazla kare üretebiliyor ve daha az yük altında çalışabiliyor. Böylece bir performans kazanımınız oluyor. DLSS ilerledikçe kalite yönünde çok daha iyi sonuçlarla karşılaşıyoruz zaten. Ve 7 Nisan'a geldiğimizde bir efsaneyle karşılaşıyoruz. Oyun dünyasının en iyi JRPG oyunlarından biri olan Chrono Cross bu sefer The Radical Dreamers Edition'la piyasaya sürülüyor. Gerçekten çok büyük bir RPG oyunu Chrono Cross. Yani yanınıza alabileceğiniz ekip arkadaşlarınızın sayısı 40'a kadar çıkıyor. Bu yönüyle bile muazzam ki zaten zamanında bu yönüyle çok övülmüş bir oyundu. Pek çok oyuncunun da beğenisini kazanmıştı. Diğer yandan grafiksel açıdan size çok eski görünebilir ama benim için bir oyunun kalitesi sadece grafiksel yönle ölçülmüyor. Bence eğer RPG oyunlarını merak ediyorsanız bu oyuna şans verin derim. Ve hemen Mayıs ayına atlıyoruz. Yine tarihi belli olan oyunlardan biri 13 Mayıs'ta Evil Dead The Game. Evil Dead The Game aslında bakarsanız çok oyunculu bir oyun. Hem PvP hem de PvE tarafında daha çok Left 4 Dead gibi oyunları seviyorsanız, co-op shooter'ları veya co-op tarzındaki oyunları çok seviyorsanız listenize almanız gerekebilecek bir oyun. Oyun hem Evil Dead üçlemesi hem de Ash vs. Evil Dead'den farklı tonlar barındırıyor. Bunları harmanlıyor ve dediğim gibi daha çok Left 4 Dead türünde, artık ben zombi co-op shooter diyorum onlar için. O türde bir oyun. Eğer merakınız varsa listenize almakta da fayda var. Yeni neslin en çok merak edilen oyunlarından biri de Forspoken. New York'ta kendi halinde yaşayan bir vatandaş olan Frey Holland kendini bir anda Athia adında kurgusal bir düzlemde bulunuyor ve burada sıkışıp kalıyor. Bilezikleri var ve bilezikler konuşmaya başlıyor. Özellikle parkur mekanikleri çok dikkat çekici, dövüş mekanikleri çok dikkat çekici ama bu kadar çok dikkat çekici dedikten sonra bence en önemli yönü grafiksel potansiyeli. Unreal Engine ile geliştirilen Forspoken yeni neslin ve yeni nesil PC oyunları için bir grafiksel üst noktayı işaret ediyor. Umarım çıktığında da grafikleri fragmanlarda gördüğümüz gibi iyi olur.
23 Ağustos'a atladığımızda bu sefer bizi Saints Row karşılıyor ama yanında 6, 7, 8, 9 yazmıyor. Çünkü bu bir reboot, yani yeniden yapım. Seriyi şu anda sıfırladılar ve baştan başlatıyorlar. Aslında tonu son derece gerçekçi duruyor ve hiç absürt öğelere yer vermiyor dedikten birkaç dakika sonra fragmanda ortalık dağılıyordu hatırlarsanız. Benim kesinlikle en çok merak ettiğim oyunlardan biri. En kötüsü kafa dağıtma açısından Saints Row oyunları her zaman çok başarılı olmuştur. Listemin son iki sırasında umarım ertelenmez dediğim iki tane önemli yapım var. Bunlardan birincisi 11 Kasım'da piyasaya sürülecek olan Bethesda Game Studios'un yıllar sonra piyasaya sürdüğü ilk oyun olan Starfield. En son Fallout 4 ardından da Fallout 76'yı yapan Bethesda Game Studios yıllar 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 sonra ilk kez yeni bir oyun evreniyle karşımızda. Açık dünya söz konusu olduğunda bence halen dünyanın en iyi oyun firması. Tabii ki burada fikirlerimiz çatışabilir ama ben gerçekten Elder Scrolls serisiyle büyümüş biri olarak yepyeni bir oyun evreninde neler yapacaklarını çok merak ediyorum. Çok kritik bir tarih seçtiler. Elder Scrolls Skyrim'de bundan yıllar yıllar önce 11 Kasım 2011'de çıkmıştı. Yeni oyunsa 11 Kasım 2022'de çıkıyor. Bence bu tarihi bozmak istemeyeceklerdir. Umarım ertelenmez. Son olarak S.T.A.L.K.E.R 2 var. S.T.A.L.K.E.R 2 ile alakalı gördüğüm her şey gerçekten çok hoşuma gidiyor. İlk oyunu da çok seviyordum. Oyun dünyasını keşfetmek dediğimizde en az Elder Scrolls oyunları kadar başarılı bir yapımdı ilk S.T.A.L.K.E.R ve ikincisinden de beklentim bu yönde. Ama Doğu Avrupalı oyun geliştiriciler genelde oyunlarını erteleme konusunda kötü bir şöhrete sahipler ve 8 Aralık halen bana gerçekçi gelmiyor. Çıktığında yine daha önce bahsettiğimiz birkaç oyunda olduğu gibi Nvidia'nın DLSS ve RTX teknolojilerinden yararlanacak S.T.A.L.K.E.R 2. Bu yönüyle de merak ediyorum çünkü normalde benim bilgisayarım o oyunu açmaz. Yani o grafikler öyleyse benim bilgisayarım ek bir destek olmadan o oyunu açmaz. Elbette bu yeni oyunları en iyi grafiklerle oynamak için Nvidia GeForce ekran kartları ideal. RTX 3000 serisi gelişmiş Ray Tracing, yani ışın izleme ve performansı daha da ileri seviyeye taşıyan DLSS teknolojisiyle üst seviye oyun zevkini bizlere sunuyor. Ayrıca GeForce Experience ile oyunları optimize ayarlarda çalıştırmak, ek yayıncı özellikleriyle oyun yayını yapmak çok kolay oluyor. Videoda gördüğünüz Monster Tulpar T7 V25 1.2 model laptop 300 Hz tazeleme hızı sunan 17.3 inç ekranıyla ve Nvidia GeForce RTX 3060 Max Performans ekran kartıyla dikkat çekiyor. Yeni çıkan oyunları rahatça oynayabileceğiniz donanıma sahip. Hem bu modelin hem de diğer RTX oyuncu bilgisayarlarının incelemelerini, yeni oyunlar çıktıkça bu oyunların sistemlerdeki performanslarını Technopat.net'te bulabilirsiniz.
Özetle sizlere bahsedeceğim PC oyunları bunlardı. Peki siz hangi oyunları merakla bekliyorsunuz? Aşağıda yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Benim listeye eklemediğim, sizin dikkatinizi çeken başka hangi oyunlar var? Ben bu videoda sadece PC oyunlarına ve tarihleri belli olan oyunlara değindim ama siz beklediğiniz konsol oyunlarını da tabii ki yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.